Merhaba arkadaşlar, ben Görkem ve bugün sizlerle Skywars'ta dördüncü bölüm hoş geldiniz. Bugün Çinli map'te oynayacağız. Daha adını bilmiyorum. İşte Çinli map. Ve bu adam vardı gitmiş. Şuradaydı. Ne benim gibi tüpün içinde böyle tüp camdan. Ee, bir şey derdim de şimdi camdan. Neyse. Şurada bir chest var, ona gideceğim. Sonra içindekine, sonra şu köşedekine gideceğim. Ha, dediğim chest orada. Neyse. Copyright yiyeceğiz. Sen bu sesle copyright yersen yuh. Neyse, şunları giyelim. Din dorin. Bir şimdi benim adada, yani bu şeyde biri yok. Tek başımayım, müthiş. Al yemek, güzel yemek iyidir yemek. Yemek iyidir yemek. Yemek al yemek. Yemek sever. Yemek sever. Evet, bu arada, bu arada arkadaşlar bugün konumuz tatil. Tatilde nereye gideceğim, ne yapacağım falan onları size söyleyeyim. İlk öncelikle biz e, buradan Konya'ya, Aksaray'dan Konya'ya, yani Konya'ya, Ilgın'a, Ilgın'a işte dedemlere gideceğim. Ilgın, yani Ilgın'da dedemler var. Orada dedemlere gideceğim işte. Dedemlerde böyle birkaç gün kalacağız. Sonra Mersin'e gideceğiz. Mersin'de Muta şeye gideceğiz. Kuzenlerimin yanına. Deniz meniz kopacağız. Ne şöyle bir böyle kopacağız. Sonra işte ee, bir dakika. Bu, şunu şuraya işte. Buraya. Tamam. Ee, Allah. Düşüyordum. İşte öyle. Ben de öyle gideceğim oralara. Size nereye gideceğinizi yazarsınız alta. Yazarsanız alta sevinirim arkadaşlar. İlk nereye gideceksin, sonra nereye. Ve bu arada ben altıncı sınıfa geçtim arkadaşlar. altıncı sınıftayım. Ee, şöyle şöyle taşlar koya koya. Ortada adam yok, müthiş. O zaman orta bizim de çok akıllıyım. Şöyle. Şöyle geçelim. Oba, şimdi adamlar gelmesin. Aha, oradan biri geliyor. Gel lan. Gel gel. Gel hele gel gel. Bırakın gel. Gel hele gel. Gel hele gel. Aha. Aha vallahi düşüreceğim. Gel lan. Gel hele gel gel. Za düşecek mal. Oo düştü. Düştü gerizekalı, Allah'ın mal düştü. Düşmemiş. Ben bug'dan bug'dan orada kaldı sandım. Allah Allah, neyse. Ben gidiyorum lan, chest'i açacağım, adam ol. Adam akıllıdır vallahi, yerim seni. Gel lan gel. Gel hele gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Yanlışlıkla kartopu attım. Gel hele gel gel. Gel hele gel, bırakın gelsin, bırakın. Gel hele gel. Şöyle ananı arkam. Adam gelmiş. La sen hayırdır? La adam ısır. Lan.
Lan adam mı oldu? Vur vur fuck you. Dın dın dın. Neyse. Lan sen hayırdır la? Sen nereye geliyorsun oğlum? Sen adam mı oldun he? Yürü lan buradan. Vururum kafanı bile vururum. Beynini bile vururum vallahi. Ben acil yemek yemem lazım, çok az kaldı canım biraz daha. Adamdan kartopu çıktı gibi gördüm ben, yanlış mı gördüm ki? Aha, adam yine. Orta benim oğlum, siz hayırdır la? Sen hayırdır la bebe? Bir de beni öldürecek. Gelmiş. Gelmiş buraya sanki beni öldürecek. Neyse oraya çok girsem mi? Gireyim mi? Herkes gelmiş buraya. Beni öldürmeye çalışıyor ya. Öldüremeyeceklerini biliyor bile. Bile bile geliyorlar ya, böyle bir şey olmaz. Şunları atayım lan, bayağı dolmuşum ben. Arkamda adam gelmesin lan. Çok korkarım ha. Söverim burada. Herkesin içinde kalırsınız öyle. Çok ayıp olur. Sonra elmayı buraya koyalım. Bloğumuz da var. Kartopu arayalım. Yemek. Yemek iyi. Kartopu arıyorum ben. Bir de pantolon. Pantolon kötü. Bunu al. Giy. Aç. At. Kapat. Aç. Yemek alalım. Adamlar da gelmiyor. Aha hadi geliyor lan. Dinmor. La sen hayırdır? Mal düştü. Allah'ın geri zekası, yendim. Oh yeah. Profesör böyle bir şey. Profesör böyle bir şey. Niye ben buradan geçemem lan? Bu video biraz kısa oldu ya. Aynen biraz kısa olmuş bu video. Neyse arkadaşlar, bölümde sonuna geldik. Yine yendim, yine yendim. Profesör böyle bir şey. Ee, bir videomun adı da profesör böyle bir şeydi lan. Hatırlıyor musun lan? Sen tabi beni takip etmiyor. İç içe girmiş geri zekalı. Allah'ım o kardeş. Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Ya o kadar mı tipsiziz ya? Gel ya, nerede? Hemen kaç. Dur dur lan zombiyle o zaman. Gel lan zombi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone... Ana benim kız yine geldi. Dur. Videoyu bitirmiyorum. Ah, gel lan buraya. Kaçma. Gel buraya. Şş. Skywars oynayalım mı? Şş, oynayalım. Skywars oynayalım mı? Bence de. Ya hiçbir kız bana bakmıyor ya. Baksa da zaten. Ve lav banyosu. Neyse arkadaşlar, bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı